Herkese dostlarım, bugün yepyeni bir video videosuna selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ne mi? Araç ve süspansiyon testinden bugün Lada ve Vaz araçlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar onun öncelikle şunu söyleyeyim, bu bir oyun. Yani biz mizah amaçlı yapıyoruz. Çünkü bazı yaptığım araçlar var. Şimdi eski yorumlara bakıyorum, böyle adamlar kırılıyor. Diyor ki bizim aracımız niye kötü falan. Biz burada esprisini yapıyoruz. Onu öncelikle belirteyim. Mizah amaçlı. Bunlar hepsi oyunda olan araçlar. Gerçekle hiçbir ilgisi yok. Yani gerçekte hepsi zaten çok kral araçlar olduğunu hepimiz biliyoruz diyorum ve şöyle araçları bir tanıtayım. Vaz 2107 var. Şunu söyleyeyim. Vaz ve Lada araçlarını bilmediğim için bak burada Lada yazıyor ama mod sitesinde Vaz diye geçtiği için onu indirdim. Farklı farklı hepsi. Mod sitesinde bulduysam. Mesela burada Lada Samara Rally modeli var. Bunun normali de var. Az sonra göstereceğim. Lada Prio muydu neydi? 2172 neydi? Priora mı ne? Öyle bir model var. Burada onun bir değişik modeli var. Biraz daha üst kasası diyebiliriz. Onun yanında hemen Lada Granta var. Vaz 1118 var. Güzel bir araç. Hoşuma gitti bu. Onun yanında Vaz 2112 diye bir modeli var. Bilmiyorum bunları açıkçası. Vaz 2114 var. Bak bu hoşuma gitti. Bunu bir köy yolları yapacağım. Bunun üstüne de taş falan koyarız. Nasıl fikir? Güzel değil mi? Yaz. Onun yanında 2114 var. Lada'nın. Pardon, Vaz'ın. Onun yanında Vaz 2114 Kalinda mıydı? Neydi bu? Bir dakika bakayım. Samara, pardon, Samara varmış. Kalina bir yandakiydi. Onun yanında Lada neydi bunun adı? Şöyle yan taraftan bir bakayım. Lada Vesta Sport var. Lada Oka var ve Urban var. Urban tekerlekleri yok. Artık kusura bakmayın. Düzelmedi bir türlü. Onu bekleyecektim de videosuz kalmasın diye çekeyim dedim. Pazar günü yetişsin. Şöyle Lada 2117 ile başlayalım. Vaz diye geçiyor. Vaz'la Lada arasındaki ne fark var? Anlamadım ki. Aynı modlar. Hem Vaz yazınca internette geliyor hem de Lada yazınca aynı modlar geliyor. Ben de hepsini indirdim. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Araçlar çok kaliteli gerçekten. Ya bak. Biraz denedim böyle video öncesi. Çok güzel. Neden mi? Bak hasar almıyor. Daha ne olsun. Işıklar falan oturmuş. İçini göstermeyi unuttum. Şöyle içi var. Bakayım ışıklar yanıyor mu? Araba çalışmayacak diye korktum la bir an. Ama keşke şu el freni falan da çalışsaydı diye düşündüm. Yani güzel olabilirdi. Lada ile devam edelim. 2107. Bu 2107 falan yazıyor ya. Ne acaba? Merak ettim ya. Bilenler yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Merak ediyorum harbiden. Bütün modların yanında Lada ve Samara'nın yanında şey vardı. Böyle numara falan var. Anlamadım. Ya yavaşlatalım ve hızlı bir şekilde yere çakalım. Oh. Bence güzel. Kaliteli. Ya her arabanın mesela Skoda'nın veya Fiat'ın da aynı şekilde böyle çok güzel bir arabası var ya, kaliteli. Bu da onlardan biri işte. Hızlı bir şekilde gidelim. Esprisine mizah amaçlı diyelim. Gerçekle hiçbir ilgisi olmayan hasar testine bir bakalım. Yalnız baksana farlar falan çok iyi oturmuş ya. Acaba bak sinyallere bak, çok iyi.
Yavaşlatalım hızlı bir şekilde. Vurduk. Kalite. Bir daha vurdu. Bak duramadı. Tekerleği o kadar hızlı dönüyordu ki. Duramadı, bir kere vurdu. Çıktı, bir daha vururum dedi. O derece. Kalite. Aga efsanesin ya. Bak içten de göstereyim. İçten de göster falan diyenler vardı. Şöyle araba güzel. Şöyle hop kaldıralım. Arabamızı atalım gitsin. Lan dur lan, çok mu attık? Dur lan çok gitme. Şurada kal. İlk aracımızı bitirdiğimiz yere Lada Samara Rally modeli. Bu Rally, bir de ileride normal modeli de var arkadaşlar. Bu bayağı güçlü bir araç. Lada diye geçiyor ama internet sitesinde mesela Vaz'dı yani. Vaz 21099 diye Samara Rally diye geçiyor. Bakalım. Bu hızlı olduğu için şunu bunu Roll Pert'ten hızlı bir şekilde geleceğim. İyi parçalanır ama süspansiyonu bayağı sert. Oh mis. Güzel. Sevdik. Hızlı bir şekilde uçalım. Buna bir uzaya gitmemiz yok mu be? Harbiden bayağı hızlı ya, baksana. Aha uzaya giden. Bu bölümün uzaya giden aracı Lada Samara. Yaz yoruma. 4.30. Lada Samara uzaya giden ilk bu bölümdeki araç. Güzel. Kafa üstü vurunca hoşuma gitmiyor. Böyle dört teker üstüne konunca daha güzel oluyor ya. Bu oyunda bence öyle yani. Sizce de öyle değil mi? Böyle direkt kafası vurunca ne bileyim. Zaten gideceğiz, düz duvara da vuracağız. Aynı hesap. Eyvah. <laughs> Sağ sol ata ata gidiyoruz. 160-170 ile vuruyoruz. Vay arkadaş oyunda. Uf. Ah. Bir tekerlek vakası da var. Tekerlek nereye gidiyor? Özgürlüğü ilan etti, gidiyor tekerlek. Tekerleğe bir elveda yazalım. Aa hala şey çalışıyor ama. Vay arkadaş, yanlış tuşa bastık. Oyunlar atıyor, az kaldı. İyi tuttu. İyi be. Roll cage'ler hiçbir şey yaramadığını şu anda gördük. Oyunda bir şey yaramadığını gördük. Hemen sıradaki aracımız Priora mı ne? Öyle bir araç. Lada'nın gene. Şöyle. Ulan el freni çektim, bir pati atar mı diye düşündüm ama yok, içi güzel ama. Araba bir yere sürtüyor yere. Sağ sol yapınca arabanın tamponları yere sürtüyor. Vay arkadaş. Yalnız çok güzel bir araç be. Aa çok güzel harbiden. Baksana. Ön konsol falan güzelmiş. Işıklar oturmuş mu? Kaliteli mod. Oğlum bu neresi yere sürtüyor ya? Egzozu mu neye yere sürtüyor? Yanlış yere girdik. Şöyle hemen düzeltelim. Oh. Aga. Bir daha güzel demeyeceğim. Araba olduğu yere hasarlı bir şekilde gidip atacağım. Çünkü böyle isteyenler de vardı. Onlar için yapalım dedim. Bakalım. Yalnız harbiden güzel ya araç.
Hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar bir iki gündür Barış Manço diyorum. Yanlışlıkla bu yük çekme videosu olsun veya bu bir video daha vardı. Yanlışlıkla Pajero, Mitsubishi Pajero'ya Barış Manço'nun arabası demişim. Yanlış söyledim, kusura bakmayın, karıştırdım. Sisan yok mu nedir? O araç Barış Manço'nun aracıydı. Ben bir anda yanlış söylemişim. Onu da herkes yazmış yorumda, buradan dikkatler için teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Karıştırmışız. Olur öyle şeyler. İnsanlık hali aga. Çaktırma. Hıp hızlı gidelim, vuralım. Çok hızlı gittik. İyi gittik, iyi. Vur. Oh. Aha sesi de işte arabanın, bak bak. Sese bak. Egzoz patlatıyor. İşte böyle şeyler olması lazım. Böyle kontak kapatacaksın. Tak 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 tak. Taramalı tüfek gibi. Bak. Gazı bıraktıktan sonra ne güzel egzoz patlatıyor. Hoşuma gitti. Bunda belki daha sonra bir gezinti mezinti bir şeyler yaparız ya. Hoş arabası. Ve bu da Lada'nın gene 2170. O 2172 idi. Bu 2170. Ne fark var hiç bilmiyorum. Mod sitesinde gördüm. Farklıdır diye indirdim. İçi farklı. Bu daha kaliteli bak. Egzoz yok pardon. El freni falan var. Arabada ses yok. Elektrikli araba mı lan bu? Elektrikli araba sesi koymuş araba. İnşallah elektrikli araba değildir. Yani yanlış söylüyorumdur inşallah. Eğer öyleyse biraz daha güzel olabilirdi ya. Diyelim ve uçalım. Şu Urban'ın var ya, bir tekerleğini düzeltmediler. Kaç gündür bekliyorum var ya. Herkes yazıyor şu Urban'a bir köy yolları köy yolları. Yaptık da güzel değil aga. Şu tekerlekleri olsun, onda bir gezinti yapacağız. Offroad yapacağız. Mesela yük çekme yapacağız. Ağır yük. Aha. Güzel dedik. Değil dedik. Arkaya çarpan araçlar bir farklı güzel bence. Bak mis tertemiz. Oğlum. Motora bak lan. 10 ve 16 Valve mi? Valve. Valve CSGO'nun oyuncusu değil mi lan? 1.6 bak. CS 1.6 Valve. Çaktırmayın. Burada derin bir işaret şey var. Rush B. Şöyle gidelim. İçten vuralım bu aracı. Lan araba değişik bir şekilde hızlanıyor. Keşke içi falan güzel olsaydı ya. Yani el freni falan var da daha iyi olabilirdi diye tahmin ediyorum yani bence. İçeriden vuralım. Dur bunu içeriden vuralım. Boom. Oh. Bak kafama geldi diyecekmişim. Oğlum çok iyi vurdu lan. Neden vurdum bütün arabalar vites 3'te kalıyor? Bak sabahtan beri koyduğum bütün arabalar vites 3'te kalıyor. Şöyle atalım. Çöp. Hayırt. Bu neydi? Lada Granta.
Değişik bir araba. Bu muydu lan Granta, öbürü müydü? Bakayım. Bunda da bir şey yazmıyor. Bunda da yazmıyor. İnşallah bu Granta'dır. Karıştırıyorsam da kusura bakmayın arkadaşlar artık. Ben de siteden gördüğüm kadarıyla indiriyorum. Aa bak bak bak. Çok iyi. Bir dakika. Oha. Dörtler falan çok güzel oturmuş. Cux içi. Harbi güzelmiş ya. Dur el freni çek. Aa konsolda el freni işareti var bak bak. Dur şöyle çekeyim. Işıkları yakalım. İyi izle. Çok iyi lan. Böyle arabaları çok seviyorum ya. İçi güzel arabalar böyle bir farklı güzel oluyor ya. Yani harbiden güzelmiş. Bununla bir gezinti yaparım ben. Lada Granta ile gezdik. Ama Samara ile gezmek istiyorum. Samara bayağı iyi. Aa, dur lan. Kaçırdık, dönemeci karıştırdık. Mouse'um DPI ayarı bozulmuş. Arabayı güzel dedik. Bak tamam her şey güzel kaliteli de neden hızlanmadı? Araba gittikçe yavaşladı ya. Her süspansiyon tersi yavaşladı. Şöyle gidelim. Bir arkadaşımız şey yazmış. Sinyallerde Ö'ye basınca dörtler yanıyor. Evet yanıyor ama sönmüyor. Bir daha basıyorum sadece sol sinyal yanıyor. Anlamadım. Bu işte bir terslik var. Oh şöyle. Birdir bir oyunu vardı. Bizim zamanımızın varsa aramızda bilirler. Onun gibi oldu. Ters atladı, atlayamadı. Kondu. Ama kalite be. Harbi güzelmiş be. Hoşuma gitti. Lada araçlarını seviyorum ben ya. Ya bilmiyorum ama seviyorum. Şimdi pek Türkiye'de görülmesi az olduğu için hani pek modeller arasında bir şey bilmiyoruz ama güzel araçlar olduğunu biliyoruz sonuç olarak. Gelin ve şöyle durumu topladıktan sonra hızlı bir şekilde vuralım. Lada Samara vardı bizim burada bir arkadaşta. Üf hayrandım ya. Aha konsol içine kadar geldi. Vay arkadaş. Kaza Lada taşıma videosu gelsin mi? Yaz yorumu. Gelsin derseniz geliyor. Şöyle hop geçelim aracımıza. Eyvah bak vitese kamera ya biraz daha dolu olsa ya şu Lada işleri ya modcular yapan olursa. Bir de Türkiye'de mod yapan yok mu ya? Varsa bir Discord'dan bana ulaşsın aga. Şöyle güzel bir araç yapalım ya. Bu hangi araçtı? Granta'ydı 11-18. Karıştırıyorum artık ya. Çünkü hepsi sayıyla, bir de arabanın arkasında numara yazmadığı için bilmiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. 11-18 diye geçiyor bu mod sitesinde. Ben de oradan gördüğümü söyleyeceğim. Mesela Lada Urban demişim. Lada Niva demişim. Ne yapayım aga? Orada yazıyor. Veya Hyundai Tucson yaz demişim. Adam modcu Tucson yazmış moda. Ülkemize iX35 diye geçiyor da Evrenselde Tucson diye geçiyor. Ne yapayım? Ben onların yalancısıyım derken şöyle atlayıp şuraya çakmamız. Oh. Aha. Bir tekerlek vakası da. Geçen gün de bir videoda olmuş bak. Tekerlek bak nasıl yamuldu. Ya böyle tekerlekler çok güzel ya. Böyle hasar alıyorlar var ya. Efsane değil mi ya? Diyoruz ve şöyle devam edelim.
Araba gitmiyor. Aha yanlıyordu. Farlara bakmayı unuttuk ya. Farlar oturmamış. Olsun. Gidiyoruz ve hızlı bir şekilde gidiyoruz. Arabanın sesi de garip. Öyle mizah amaçlı bir çarpalım. Of. Çok güzel vurmadım be. Aha tekerleklere bak. Egzoz falan sallanıyor. Çok iyi lan. Şöyle atalım. Oha. Tavanı tuttum aşağı çektim patlattım. Tavan aşağı girdi. Kalite. Bu neymiş? Dur şu Kalinda mıydı? O Kalinda'na 2 3 Kalinda 21 12 Lada. Vaz pardon. Vaz'mış bu. Lada ile Vaz aynı şey değil mi ya? Bak. Direksiyonda Lada mı yazıyor? La bir şeyler yazıyor. Yalnız motor güzelmiş ha içi. Bakın tüh. İçi keşke ışıklar falan da yazsaydı güzel olabilirdi. Şöyle yanlayalım bir. Araba efsane yanlıyor be. Bir bu araba yanlıyor bir de Urban var ya. Çok güzel yanlıyor ya. Vallahi. Daha demin yani daha demin dediğim bu geçen gün çektim. Fark etmemiştim. Video öncesi bir Urban'ı çıkardım biraz böyle sıfır çizdim. Bayağı başarılı. Gösteririm zaten. Oh. Ne güzel zıplıyor be. Bir de şimdi bazı arkadaşlarımız şey yazıyor mesela aynı seriyi devam ettirme. Kanka şimdi bu bütün araba aileleri yani yaptığımız gibi bunun bütün araçları yapacağız. Mesela bundan sonra Mazda gelebilir büyük ihtimal. Yani ağırlıklı olarak Mazda diye hatırlıyorum. Net hatırlamıyorum şimdi listeye bakmam lazım. Bundan sonraki ailemiz Mazda olabilir. Mazda ailesi hasar ve süspansiyon testi. Oh. Ve bir motor vakada. Ha gene 1.6 vardı. Gidiyor mu? Gidiyor. Kalite. Yalnız bak motor çok güzel sallanmıyor mu be? Oyunda böyle güzel ayrıntılı detaylar çok hoşuma gidiyor. Motor sallanıyor. O kadar ayrıntılı yapmış ama ışıklar oturmamış. Diyecektim. Işıklar oturmuş lan. Işıklar bayağı oturmuş. Arkası oturmamış. Arkasına bakmıştım çünkü videodan önce. Derken şöyle gidip vuralım. Ya sese bak. Egzoz bozuldu. Egzoz bozulduktan sonra ses bir farklı güzel oluyor ya. Şunu da atalım ve hızlıca öbür aracımıza geçelim. 21-14 diye geçen Vaz diye geçen gene söylediğim gibi ben siteden gördüğüm ismiyle hitap ediyorum. Şöyle girelim içi. Aa bak içi güzel kalite. Bak. Nereden mi? Bak gaz fren animasyonu var. El fren animasyonu var da. Şu koltuğun şeyi benden niye bırakmıyor? Ya koltuk bir beni sal.
Güzel. Böyle araçları severim. Dışta ışıklara bakalım. O ışıklar da oturmuş. Arka ışıklar oturmamış. O olsun. Dörtleri de oturmamış. O olsun. Ne oturmuş güzel dedik. Arkadaş içi güzel. Bunda dışı kötü. Daha deminkinin dışı güzeldi. İçi kötüydü. Bunda tam tersi. Yalnız baksana. Ne güzel gitmiyor mu be? Mis. Efsane. Böyle araçları çok seviyorum ya. Bak fren falan detayı çok güzel. Böyle renkli yapmış. Hoş. Gidelim gidelim uçalım. Hadi bir uzaya git be. Bu uzaya git de farkımız olsun. Şöyle uçuralım. Şöyle. Ulan hızlı gidecektik be, yanlış yaptık. Oh. Temiz işçilik. Bak arka tekere. Hani bu milyonluk arabalar var arka tekere dönen. Aga hiç gerek yok. Bakın Lada'da da aynısı oluyor. Arka teker döndürüyor. Bak olduğunuz yerde dönebilirsiniz. Düz giderken araba dönebiliyor. Kalite. Bu arada zaten kalite dediğim zaman ölüyor da. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim. 21-14 La Vaz. Vaz'da da aynı şeydir inşallah ya. Yani siteden gözüktüğü kadarıyla aynı. Aynı modlar hem Lada'da da var hem Vaz'da da var. Ben ikisini de yaptım. Yazdım yani. Not aldım. Ana. Üstteki forklift mi ne diyorlar? İlan etti özgürlüğünü. Lan nereye gidiyorsun? Seninle işimiz var daha. Üstüne yük koyup gezeceğiz be. Neyse sen şöyle git bakayım bir uç. La arabaya bak ne hale aldı. Şöyle git bakayım. Diyoruz ve Kalina. Lada Kalina'ya geçelim. Bu araç güzeldi. 5 dakika önceye kadar aga. Ne oldu? Mod bozuldu. Başka bir araba çıkardım. Üstüne araba bozuldu bak. Farları görüyor musunuz? Bozuldu. Yapacak bir şey yok. Çekeceğiz artık bak. Ama çok kaliteli bir mod. Gaz fren, debriyaj hepsi gene çalışıyor bunda da. Basık sevenler için araba çok alçak bir görünümde vermiş. Bu koltuk ayarı falan yapılmıyor mu ya bu oyunda? Keşke o da yapılsa. Efsane değil mi ya? Bak. Biraz gerçekçilik şöyle var. El freni çektiğin gibi tutmuyor. Güzel olmuş o bakımda. Araba hoş. Şeye benzettim ben bunu. Opel Corsa'ya benzettim yani. Corsa desem belki de çok kişi inanabilirdi. Lada Kalina. Yok pardon, Vaz Kalina. Bu Vaz. Ama arkada Lada yazıyor. Lada mı Vaz mı? Ne fark ediyor ya? Zaten bu videonun yorumuna yazılacak çok şey. Videonun yarısı Lada mı Vaz mı diye tartışarak geçildi falan denilecek. Doğru, haklısınız. Çünkü bilmiyorum. İstek var diye yaptım açıkçası. İkisi de vardı. Artık kusura bakmayın yani. Şöyle güzel bir arabayı vuralım. Bak. Yan takla atıyor. Mis. Ön kaportayı açalım. Lada'nın motoru. Oha bak bak nasıl oluyor. Gaza basıyorum ara motor şey yapıyor. Ne kadar güzel ya. Bir arkadaşımız kırmadan kaputu aç demiş. Kırmadan kaput açılmıyor ya. Şöyle yapacaksın ki açılsın illa ki. Kapusuz gideceğim.
Oh, çay içelim ya. Dilim damağım kurudu. Aa, çay için çay iyidir. Emirhan'ın çayları. Buradan Emirhan ve Ömer'e selam olsun. Ne zamandır selam yollamıyoruz. Krallar. Bunda da alın bu arabayı çay ocağı yaparsınız. Düzelttim bunu. Tamam mı? Bak bu araba güzelmiş. Bunda güzel bir çay ocağı yaparsınız siz. İkinci pasta cila işi var o kadar. Her şey temiz yani araba. Değişensiz boyasız yani. Şu anda yani şimdilik öyle. Aha Lada Samara'ya geçtik. Bu araba 10 numaraydı. Tamam daha dedim yani bir araba çıkardım ikisi de bozuldu. Bak bu bozuldu mesela. Bunun içi bozuldu nedense. İki araba iç içe girmiş gibi şu anda. Nedense. Neden böyle oldu bilmiyorum ya. Mis gibi arabaydı var ya. Bak yanlamaya başladı. Bu güçsüz bir motordu yani. Mod güçsüzdü, yanlamıyordu. Bir anda çıldırdı. Hızlı bir şekilde gidelim. Üf, kaç tane? 3 tane daha araba var da. Ve bayağı video uzun sürecek gibi. Uzun video isteyenler vardı. Buradan onlara selam olsun. Alın size uzun video. Dur lan, arabanın altı çarpıyor. Git be git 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 bakalım. Oha. Bak farlar da oturmamış. Güzel bir araçtı ya. Böyle arabalar bozuluyor ya var ya, ne kadar sinir bozuyor. Ben bunları aslında 2-3 gün önceden indirdim. Yani çünkü 2-3 gün önceden bir bakıyorum böyle arabalar kullanılabilir halde mi değiller mi? Yani çok arızası varsa çekmeyeceğim ona göre de. O zaman sorun yoktu. Bir anda üst üste çıkarınca sorun olmaya başladı. Bak tekerlekleri. Böyle tekerlekleri çok seviyorum ya. Metal. Alüminyum jant mı diyorlar buna ne? Öyle. Şöyle aha öne dönmeyi unuttuk. Lada Samara ile girdiğimize göre duvara. Bak seke seke gidiyor. Sanki Tofaş. Tofaşlar önü böyle şeydir yani. Olduğun yerde frene basarsın. Arabanın önü döner. Şöyle atalım bunu. Yanlış yön aga. Dur. Lan yanlış araba. Bunu tutacaktık, onu tuttuk. Aha araba iyice bozuldu. Şöyle. Şöyle atalım. Ve neydi bu? Lada Vesta Sport. Bak güzel bir araç. İçi de çok iyi ya. Direksiyon falan çok hoşuma gitti. Keşke şu butonlar falan, düğmeler falan biraz daha gerçekçi olsaydı yani. Yapıştırma değil de daha iyi olabilirdi. Ön gösterge falan. Radyo falan koymuşlar. Bir bakalım el freni çıkınca. Oo bak kalite işte bak. Işığa bak. Çok güzel oturmuş. Öne de bak. Ön ilk ışık güzel de ikinci farları uzunlar açınca patlıyor ama güzel. Araba hoşuma gitti. Şöyle farları açık gideyim. Çok güzel oturmuş be. Hoşuma gitti. Bayağı hızlı gittik. Vallahi uçacağız gibi. Ulan kaçta girdik? 100'de girdik. Üf. Arabanın hala gideri var. Gideri varsa sıkıntı yok. Abi bu şekilde uçacağım artık.
Lada ve Vaz isteyenlere selam olsun. Alın size Lada ve Vaz. Gidiyor, iniyor, iniyor. Boom. Vay arkadaş, şöyle in aşağı. Güzel mi? Güzel. Kalite. Devam. Biraz geç kaldım. Videoyu da ekleyeceğim falan. Ayarlarını yapmam lazım. O yüzden hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an gecenin saat kaçı? Bakayım telefon. Saat 11.30. Yüklenmesi falan gece 2'yi buluyor. Tamam, o kadar yani biraz sıkıntı ya. Upload'ı biliyorsunuz sorunlu. Ne kadar iyi olsa da sorun oluyor geceleri yoğunluktan dolayı. Bu yüzden hızlı bir şekilde geçeceğim. Kusura bakmayın. Yani güzel bir araç olduğunu şöyle göstereyim ve bu arabayı merak ettim. Lada Oka diye geçiyor. Bu şey modu değil. Yani Automotion denen bir program var. Onunla yapılmış bir mod. Ama güzel bir şey bence. Bu gerçekte var mı bilmiyorum. Varsa sesi falan bayağı iyi. Bak şimdi sese bak. Bak bak bak, görüyor musun? Efsane be. Hızlıca gidelim. Sese bak. <laughs> Takla ata ata gidiyor ya. Ama hiçbir şey olmuyor. Sağlam. Araba sağlam mı sağlam. Arabanın iç içi falan yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İç kamerası falan yok. İçi boş olduğu için gösteremiyorum. 4 tane egzoz çıkışı var. Çakma tabi. Üf, ne ses çıkardım be. Terapi niteliğinde bak. Vut. Araba zaten hatchback'ti. Uno'ya benzedi. Uno'dan da küçük oldu. Değişik bir şey oldu. Bu şekilde vuracağım. Arabayla sağ sol yapınca arka teker havalanıyor. Ulan böyle gideyim dedim de araba gitmedi. Hızlı bir şekilde gidelim, vuralım. İlk defa bu kadar da uzun video oldu ha. Yapacak bir şey yok. Süspansiyon hasar testlerinde. Bir 30K'da özel yapmıştık. Bir de burada oldu. Şöyle ops. Bu araba hasar almıyor. Çünkü dediğim gibi automation mıdır nedir? Automotion midir nedir? O programda yapıldığı için pek hasar almıyor. O yüzden göstermeyeceğim. Lada Urban'a geçtik. Bunda da tekerlekler olmadığı için süspansiyon testine nasıl geçeceğini bilmiyorum. Sadece şöyle yayınlayayım. Yani koymazdım normalde de seveni çok diye koydum. Tekerlekleri arızalı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. O Steam atölye modlarında tekerlek indir falan yazanlar var. Teşekkür ederim onlara hepsine ama olmadı aga. Maalesef denedim. Yok, olmuyor. Yani bu araçta olmuyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden böyle hızlı bir şekilde geçeceğim. İçini göstereyim. İçi falan bayağı kaliteli. Gaz fren debriyaj olayı bunda da çalışıyor. Işıkları yanınca herhangi bir şey yapmıyor ama şu el freni falan güzel yani arabanın. Bu Urban diye geçiyor. Urban'la zaten Lada Niva arasında bir tek ön panjur olayı farklıymış galiba. Çünkü çok yorumlarda yazılmış o geçen günkü Urban köy yolları videosunda. Unutmazsam onu da sağ üstteki kartlara koyalım. Onu da izlersiniz arkadaşlar.
Yani o yüzden bir şey diyemeyeceğim de bu bayağı hızlı bir araç. Bak gidelim. Yani bayağı hızlı bir araçtı. Şimdi yavaşladı. Vay arkadaş. Şöyle abu çarparken de arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açaraktan canlı yayın açıyoruz arada bir. Canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu tarz videonun devamını gelmesi için yorumlarda bana belirtin. Şu an tam üstümde bir adet BeamNG videosu. Sağ çaprazıma BeamNG oynatma listesinden bütün videoları izleyebilirsiniz. Rap gibi söyledim ha. Son dakikaya kadar izleyen hastayfa. Buradan sana özellikle selam olsun kanka. Eyvallah cansın. Kralsın.